Merhaba arkadaşlar. Bugün tadına doyamayacağınız gelin bohçası tatlısı yapıyoruz. Öncelikle tatlımızın kremasını hazırlıyoruz. Kreması için kabımıza iki paket krem şanti ve bir su bardağı sütü ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz. Kremamız hazır. Kremamızı soğuması için buzdolabına koyuyoruz. Şimdi de tatlımızın kekini hazırlıyoruz. Kek için bir yumurta, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağı, iki yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı ekliyoruz. Bunları iyice çırpıyoruz. Şimdi de bir buçuk su bardağı unumuzu koyuyoruz. İyice çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışım yapışmaması için tavamızı yağlıyoruz. İyice kızmasını bekliyoruz. Tavamız kızdı. Tavamızın içine yarım kepçe hazırladığımız karışımdan koyuyoruz.
İki tarafı da göz göz olana kadar pişiriyoruz. İki tarafını da pişirdik. Kekimiz bu şekilde hazır. Pişen keklerimizin arasına koyacağımız kremayı eritmesi, eritmemesi için soğumasını bekliyoruz. Kremamızı sıkma poşetine koyuyoruz. Keklerimiz soğudu, hazır. Hazırladığımız kremayı kekinin yarısına kadar bu şekilde sıkıyoruz. Daha sonra bunu yarım ay şeklinde kapatıyoruz. En son olarak Hindistan cevizi ya da pasta süsüyle batırıyoruz. Evet, bu şekilde oluyor. Gelin bohçası tatlımız hazır. Servis tabağına alıyoruz. Çok güzel görünüyor. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.